Herkes güvenilir, şık ve bütçe dostu bir araba arıyor. İşte size şu anda Türkiye'deki en popüler seçenekleri göstermek için buradayım. Hangi arabaların listeye girdiğini görmeye hazır mısınız? İlk sırada FiatEgea var. Bu araba her yerde. Neden mi? Uygun fiyatlı, süper pratik ve şehir içinde kullanmak için harika. Sırada RenaultClio var. Türkler bu arabanın küçük boyutunu ve düşük yakıt tüketimini çok seviyor. Ayrıca en kalabalık semtlerde bile park etmesi çok kolay. Bir de ToyotaCorolla'yı unutmayalım. Çok sağlam olmasıyla ve değerini korumasıyla biliniyor. Bu da onu aileler için akıllı bir seçim yapıyor. Son olarak Hyundai i yirmi var. Teknolojik, şık ve sürmesi çok keyifli. Yani ister uygun fiyatlı bir şey, ister aileye uygun bir araba, isterse de sadece keyifli bir sürüş için olsun, bunlar Türkiye'de en çok satan arabalar ve bunun bir nedeni var. Bir sonraki arabanız için hangisini seçerdiniz?